Gel. <laughs> Gel. Takdim edeyim. Patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız... E, affedersin, adın neydi?
Şaban.
<laughs> Şaban Bey.
Buyurun.
Hı, gel, geç. <laughs> Korkma, yanındayım, korkma.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil.
Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek ister.